Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün sizlerle beraber efendim iblise bakıyoruz. Real Psychological Horror. Yani ne diyor? Diyor ki gerçek psikolojik korku.
من الجنة والناس.
Tövbe. Çok sessiz. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne geliyor? Ne geliyor? Bir şey. Aa! Sen git buradan. Tamam, iyiyim iyiyim. Yok bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Allahu Ekber! Ne oluyor abi? Ne oluyor şu an? Siktir. Aa, lütfen gelmeyin. Allah'ın varsa gelmezsin. Allah'ın varsa gelmez. Bak sana o kadar diyorum gerçekten Allahu Ekber. Gelme. Sen gelme.
Bismillah.
Aa, Bismillah. Allah Allah.
Bismillah.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Siktir. Hayır. Mümkün değil. Aa, git. Sakın gelme buraya. Bak buraya gelirsen. Bismillahirrahmanirrahim. Yeter. Aa, ne oldu? Aa! Aa! Hanımefendi lütfen lütfen ne olur gel. Allah'ın varsa gelmezsin ki. Bilmiyorum var mı yok mu? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne var orada? Hareket etme sakın. Sakın hareket etme. Sakın bak. Bir şey diyebilir miyim? Ne olur git. Gitseniz olmaz mı? Aniden gelmesin. Ben şu an çiğ değil. La havle ve la kuvvete illa billah. Allah belanı verir inşallah.
Kalbim patladı. Lan, lan öyle bir... Aa, çok kötü oldum. Su verin çabuk. Ben. Daha ne kadar yakınlaşır ama çıplaksınız, ben öpüşürüm ya. Ya hırlama ya, hırlama işte ya, hırlama. Öf. Hırlıyor ya. Hoş mu? Niye hırlıyorsun? Açısı açacağım.
الرحمن الرحيم.
Allah! Senin belanı.
بسم الله بسم الله، حسبي الله ونعم الوكيل.
<laughs> Ben bittim. Allah ben bittim. <laughs> Mümkün değil. Yok gerçekten değil abi. Yok. Aa. Bittim ki şu an. Aklım çıktı. Aklımla beraber kalbim de çıktı. Çünkü niye kamerayı sarsıyorsun yani? Burada... Aa, babana sokarım ha! Ne bu? Mezar mı var? Ay babanın kemiğine ya. Çık lan önüme artık.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Çıkma! Çıkma gerek yok.
بسم الله بسم الله، حسبي الله ونعم الوكيل.
Allah. Ah. Dur Allah aşkına dur. Dur Allah Muhammed aşkına dur. Ay çık deyince niye çıkıyorsun? Ay! Çık deyince niye çıkıyorsun ya? Abi kulaklıktan da bok gibi ses geliyor ya. Ay tüylerim diken diken oldu. İstemiyorum. İstemiyorum. Evine gitsin. Evine gitsin. Git evine git. Ama gerçi burası da onun evi değil mi? Üf, ya gelme. Allah nasip et ya Rabbim. Öptük çok sizi. Kendinize dikkat edin.